Anam o aşağıdaki ne ki ya abla? Abla nereye gidiyorsun ya? Uçarak uzaklaştın abla, nereye gittin? Allah'ım ne olacak? Anam! Kardeşlerim bir yerlere geldim ama nereye geldiğimi ben de bilmiyorum ya. Neyse siz bu arada videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapın. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açın. Abla o kolu çektin hemen, şimdi ne oldu? Allah'ım öleceğiz mi, bir şey olacak? Bunun kafası niye bu? Lan bir dakika, para mı onlar? Anam yıldızla. Lan Mario mu oluyoruz yoksa? Allah'ım her böyle kola dokunan, tuşa basan kötü bir şey olacak diye düşünüyordum ama meğerse böyle de bir şey olmuyormuş ya. Tamam güzel, Mario gibiyim. Prenses nerede? Beğendim. Abla senin kafa neden öyle kocaman oldu ya? İlginç yani. Kimse de kolu çekmedi ha, kol daha inmiş. Dur bakalım. Anam. Lan bu şarkı nereden? Anam yukarıdan böyle ekmek arası takolar düşüyor. Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar güzel yiyebiliyor muyuz acaba ya? Çok merak ettim. Kardeşlerim şimdi de kolu ben çekeyim, ne de olsa kötü şeyler olmuyor. Lan bir dakika lan. Anam. Abla dur dur, hemen kolu ne ara indirdin? Allah'ım kol da düştü. Allah'ım ne olacak şimdi ya? Lan bari şu paraları toplayayım da başımıza bir şey gelecekse öyle gelsin. Önce şu paraları bir toplayayım, paralar önemli. Allah'ım hani kötü şeyler olmuyordu lan. Ulan ortam şu anda çok kötü. Allah'ım kolda kolda kırıldı ya. Lan lan kolda geliyor bu tarafa. Abla bari alıp da kolu yerine taksaydık, bir şey yapsaydık ya. Lan çok kötü bir his var. E hiçbir şey olmadı. Ha tamam, demek ki yani illa bir şeyler olacak diye böyle şartlanmamak lazım. Şansımıza bağlı. Abla bir ışında geldin ama sakın kola bas. Basma dedim sana bir şey. Anam para mı bunlar? Anam para kazanmak insanı yoruyormuş. Anam çok zor bir karar vermeliyim. Bas. Evet yaptım, yapacak bir şey yok yani. Lan anam tavuk mu geldi? Abi karnımızı mı doyuracaksın sen bizim? Allah razı olsun ya, var ya çok da acıkmıştım da yenmiyor bunu. Niye lan? Ben kimsenin tavuğuna kış demedim ki abi, neden şimdi bunu yaptın? Tamam şimdi çok temkinli olalım ab- Abla temkinli olalım diyorum, al işte ne nerenin içine düştük şimdi. Lan onlar yeşil yeşil zombiler ya, Allah'ım ya Rabbim nereye gideceğim şimdi? Bir dakika şu paraları önce bir toplayayım. Bu zombilerin parayla ne işi olur zaten. Ondan sonra iyi gittiler onlar, ben şöyle biraz durayım.
Bir dakika bir dakika, kolu kimse indirmesin, bir dakika içimden çok... Lan kolu indirmeyin diyorum, alın işte bir yere düştük gene ya. Ne yapacağız, ben o da yapsaydım çok güzel şeyler... Bir dakika, burayı ben biliyorum gibi. <laughs> Aha, kırmızı diyor kardeşlerim, kırmızıya.
Oh, hell no!
Kardeşlerim çok erken gittiniz ya siz. Kırmızıya dedim ama siz çok yanlış anladınız. Neyse birinci oldum. Anam kimse yokken şu kolu ben indireyim. Çok güzel şeyler geleceğini düşünüyorum. Ve işte gördünüz mü nasıl güzel paralar gel... Anam bu sefer de güzel şeyler geldi diye düşünüyordum ama neyse, herkes direğe çıkıyorsa biz de çıkalım bakalım ne olacak. Uc- Tamam fazla yanaş. Lan oğlum herkes düşüyor. Anam ben de düştüm. Kardeşlerim bekleyin, kolu indirmeyin. Ben kendime güven... Lan oğlum şu kolu indirmeyin. Ben kendime güveniyordum ya. Bu sefer var ya süper şeyler gelecekti. Şimdi al işte. Öleceğiz gide. E niye ölmüyoruz halen?
One hour later.
Anam kaç saat oldu halen bir anam ya gitti, karar, karanlık geldi. Allah'ım ne olacak şimdi? Var ya bir yerden bir şey çıkacak, kafamıza bir şey gelecek. Ondan sonra şey, ulan oğlum gideceğiz ya lan, sizin yapacağınız şey niye böyle yapıyorsunuz? O kolu ben indirecektim diyorum size ya. Aha öleceğiz. Lan oğlum o kadar konuştum. Bir dakika bir dakika, kimse dokunmasın, bakın en güzel dil... Lan oğlum şunu indirip durmayın diyorum size ya. Allah'ım ne lan kafamıza taşlar yağıyor. Allah'ım şuradan kaçarsam lan kafama taş gel. Taş geldi taş. Oh be, soğuk soğuk da iyi geldi artık, ne gelirse gel. Aha vallahi güzel şeyler geldi, gene paralar geldi. De şu, şunu ben bir yerden hatırlıyorum ama tam böyle. Bu sefer kolu kimseye ellettirmem, ben indireceğim bu kolu. Evet şu anda indirdim, bakın ne geldi. Anam gene para. Free... Lanım beleş para geldi. Allah bakın bakın paralara bakın, gelsene abi buraya. Hayret kimse de gelmedi kolun yanına. Neyse ben indireyim. Bakın gördünüz mü bir şey olmadı. Anam durun bir dakika düşeceğim. Allah'ım lan bir şey olmadı dedim ama bana bir şey olmadı da size bir şey olmuş olabilir kardeşlerim. Onun için sizi şu yormayın kendinizi. Ben burada böyle dolanayım. Bu tarz şeyleri severim, güzel oluyor. Neyse siz keyfinize bakın yukarıda.
<laughs>
Öf vallahi şu anda kola mola gidemem abla, sen çek kol. Abla, abla iyi misin abla, ne yapıyorsun orada? Ben dışarıda kaldım, yoksa ben mi gideceğim ya, Allah'ım ne olacak şimdi? Abla beni de içeri al ya abla, ne olursun o... Anam. Abla sen oradan kurtulmaya çalış, ben burada çok iyiyim abla. <laughs> Lan çok iyi oldu ya abla, kurtuldun herhalde, dur göremiyorum seni ama. İyi, iyi ki gitmemişim ya, nedense içimden hiç o kolu indirmek gelmemişti zaten. Vallahi ablacığım hızlı olan kazansın, benden hızlısı yoktu bu kolu çek. Ne ara çektin? Ya ne kadar acele ettin abla, bak böyle geliyorsun, böyle atlıyorsun, bak buralara atlayacaksın, suya düşmeyecektin ya. Neyse bak gösteriyorum, sonra böyle dışarı çık. Bak kardeşim kolu indirmeyi bana bırak, süper şeyler, paralar gelecek. Bak gö- gördün mü, paralar geldi ama bence başka bir şey daha geldi. Allah'ım o kim ya? Kardeşim kaç, kurtar kendini diyeceğim de kurtaramadın da, kim bu kim? Yeter artık ya, ben şansıma güveniyorum kardeşlerim. Bakın süper. Lan gördünüz mü? Anam sandviç de geldi. Oh be, karnımızı doyuracağız. Anam kafama ne oldu ya? Lan bu sandviçle karnımızı doyuracağımızı zannediyorduk. Kafamızı mı doyurduk şimdi? Nasıl kafam küçülecek ya? Kocaman oldu.
Evet gençler, Obi bugün kolları indirdi, başına da gelmeyen kalmadı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoda tıklayıp izlemeyi unutmayın. Bakın kardeşlerim, şansıma güveniyorum. Süper şeyler olacak. Hay şansıma.